Güzel insanlar da Artvin'imizin geleneklerine, göreneklerine sahip çıktılar. Ben de tüm Çıkara, tüm Borçka halkı adına Kaymakam
Boğa sahipleri boğalarının başındalar.
Boğa sahibinin boğasını güreşe sokup sokmaması, boğanın güreşe girip girmemesi. Yani hem boğa sahibinin her hareket, her hamle.
İlerleyen saatlerde favori boğa.
6. Böyle yoğun tempoda çalışanlar kilo verir. Metin Zeytin bir haftada 12 kilo. 589 kilo Yusuf Yıldırım boğası. Meşhur boğacılarımızdan Kurban Yıldırım sponsorluğunda şu anda.
Hay maşallah be. Helal ikisine de.
Ay maşallah. Bir dakika. Tüm kanallara çıktık. Reklamın iyisi kötüsü yoktur diyoruz. Haberimiz kalmadı. Kenan Alper, Levent Egemen şu anda heyecandan çatlıyorlar. Kambur'un pehlivanı mı Fatih Kenan Akın'ın kalesine galip gelecek. Pirgelerin boğasının finalde rakibi olacak. Heyecanla bekliyoruz. Hay maşallah, hay maşallah. Alkışlarla buralar coşar inşallah. Yok. Gerçekten Sabri yenilmez şampiyon. Şu anda Poyraz'da çok güzel bir mücadele seyrediyoruz. Helal olsun. Ama ben sizden söz istiyorum. Kim kazanırsa kazansın her iki boğayı da ayakta alkışlayacağız. Çünkü finale yakışır bir güreş sergiliyorlar.
Yok oğlum, helal olsun.
Koşarken zarar verebilirler. Birinize bir şey olursa üzülürüm. Orada küçük çocuklar görüyorum. Lütfen. Poyraz Sabri'nin üstüne üstüne gitti. Poyraz, Poyraz. Yükleniyor Sabri Poyraz. Arkadaşlar boşaltın. Lütfen boşaltın burayı artık. Lütfen bayrakların arkasına gider misiniz? Şampiyon! Teşekkür ediyoruz. Poyraz şampiyon oluyor. GG Motors, Hasan Güneş, Gökhan Güner, Mümin Bayram sponsorluğunda Çıkala'nın duası Merhum Faruk Bayrak adına güreştirilen Selman Güneş, Metin Zeytin'in Poyraz'da şampiyon oluyor. Bir tane hemşire hak ettiler. Çalalım mı?
Çınar. Eyüpoğlu. Yani boğalar birbirleriyle kıyasıya mücadele edip kıyasıya bir şekilde güreşmeleri gerçekten çok etkileyici. Bunu hani ülkemde, benim yaşadığım yerde bunun da öne çıkması gerçekten benim de duygularımı yükseltiyor. Ben de yani bu heyecanı seviyorum. Ben de boğaların güreşlerini seviyorum. Gördüğümüz gibi yine bir boğa kazandı. Boğalar yani fiziksel olarak insana benzemeseler de duygu olarak insanlara çok benziyorlar. Kazanınca seviniyorlar, sinirlenince koşuyorlar. Yani gerçekten çok çok güzel boğalar. Onları izlemek gerçekten beni etkiliyor.
Yaptırıyoruz. Çok itinalı bakıyoruz boğalarımıza. Onları evlatlarımızdan ayıramıyoruz. Çok iyi bakıyoruz elimizden geldiği kadar.
Valla katılım güzel. Boğa sahiplerine başarılar diliyoruz.
Baş kategorisinde boğaları olan arkadaşlar
Boğa güreşleri de halkımızın yoğun bir şekilde katılım sağladığı güzel bir festival. Hem kendi geleneksel burada folklorunu sergileniyor, hem konserler oluyor, hem etkinlikler devam ediyor. Halkımız bundan mutlu. Biz de bunun devam etmesini istiyoruz açıkçası. Özellik olarak yani şimdi buranın incisi malum Borçka, Karagöl ve aynı zamanda Macahel'i sayabiliriz. Burası bildiğiniz gibi doğal biyosfer alanımız. Türkiye'nin tek doğal biyosfer alanı UNESCO tarafından tescillenmiş. Öncelikle burayı sayabiliriz elbette. Sonrasında Sayın Valimizin yoğun katkılarıyla hayata geçirdiği İbrikli'miz var, İbrikli Marina'mız var. İbrikli'de yine bir İbrikli şapelimiz var. Bunların haricinde Karşıköy'de Batık Minaremiz ve aynı zamanda suyun altında kalan bir fabrika bacamız var. Orada da güzel bir alanımız var.
eğiliyoruz. Hep birlikte Çıkara için, Borçka için havaya kaldırıyoruz.
Yani bizim için kazanan, yani bu Borçka'dan olması elbette ki gönlümüz bu yöndeydi. Böyle isterdi gönlümüz. Borçka'dan bir boğanın bu yarışı kazanmasını isterdik. Öyle de oldu. Emeklerine sağlık. Allah utandırmasın. Hayırlı uğurlu olsun.
Öncelikle uzaktan yakından gelip bizim bu sevincimizi destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Herkesten Allah razı olsun. İkinci söylemek istediğim Yılmaz Köse ve Kenan Köse'ye de çok teşekkür ediyorum. Sabri gibi bir boğa yetiştirip de alttan gelip bizim de yetiştirdiğimiz bir boğayla galibiyet alarak bize bu gururu yaşattıkları için onlara çok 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 teşekkür ediyorum.
Sanki Metin kardeşimin, Selman kardeşimin şampiyon olacağını tahmin ediyordum. Akşam rüyamda görmüştüm.